Merhaba arkadaşlar, Ne Yaptın Hayri YouTube kanalından bugün sizlere aracımı uzaktan çalıştırdım. Etrafındaki kişileri trolledim. Bunun videosunu atacağım. Arkadaşlar lütfen Instagram adresime ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Pandemiden dolayı fazla video çekemiyoruz. Elimizde olan bunlar şu anlık. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Bir daha çalıştırayım. Dayı ne oldu ya? İçinde kimse yok.
Ne bileyim, çalıştı.
Var mı biri içinde?
Yok. <laughs> Kendi kendine çalıştı değil mi? Söndü mü? Ha yine.
Aha. İçinde biri var mı?
Kimse yok. Allah Allah. <laughs>
Vay acaba. Dayı araba benim de sen nasıl çalıştırdın? Do Evliya mısın, şeyh misin anlamadım ya.
Araba senin mi?
Benim araba.
Vallahi sadece şöyle, aa şöyle bir dokandım, başka bir şey yapmadım yani. Bir yaslandım ona.
Allah Allah.
<laughs>
Yürümezsin ha, çalışsın, yerine dursun çalışmaz.
Yürümesi de.
Ya yok, ben dayı sihirli dedim, çalıştırıyor.
Yok oğlum, nasıl?
Arkadaşlar benim araç telefonla çalışıyor. Dayının biri arabama oturmuş. Uzaktan çalıştırıyorum. Çalıştırma. İptal ediyorum.
Adam.